Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere telefon tanıtım serimizin yeni gözdesi olan iPhone on üçü tanıtacağız. Genel bakış, genel özellik, teknik özelliklerinden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Telefonumuz yirmi dört Eylül tarihi, tarihi itibariyle ön sipariş, ön satışa sunuldu. Satış tarihi ise de bir Ekim olarak belirlendi arkadaşlar. İlk olarak telefonumuzun dış donanımından bahsetmek gerekirse bizlere beş tane renk seçeneği sunuluyor. Bunlar yıldız ışığı, beyaz, gece yarısı, siyah, mavi, pembe ve kırmızı olarak toplam beş renk seçeneği bizlere sunuluyor arkadaşlar. Telefon kapasitemiz yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt bir hafızaya sahip olarak bizlere sunuluyor. Telefonun arka kısmı cam, cam yüzey ve alüminyum tasarımdan oluşmakta. Boyut ve ağırlığa gelecek olursam da yüz yir-, yüz yetmiş üç gram bir ağırlığı var. yüz kırk altı nokta yedi milimetrede uzunluğu var. yetmiş bir nokta beş milimetrede genişliği bulunmakta arkadaşlar. Yani altı nokta bir inçlik bir ekrana sahip diyebiliriz. Ekranımız O L E D ekran, dört yüz altmış P P yoğunluğunda iki bin beş yüz otuz ikiye bin yüz yetmiş piksel çözünürlüğe sahip arkadaşlar. Ekranımız yuvarlaştırılmış köşelere sahip. Telefonun kıvrımlı zarif tasarımını takip eden bu köşeler standart bir dikdörtgenin sınırları içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Herhangi bir Android telefonlar, telefonlarda gördüğümüz ön kamera damla çentik veya köşede bulunan bir kameraya sahip değil. Genel olarak iPhone'da, iPhone on ikide de bu şekildeydi. Orta kısımda kare bir şekilde kameranın ve sensörlerin ve avizenin bulunduğu bir kare alan bulunmakta arkadaşlar. H D R bir ekrana sahip. Birden fazla dil ve karakterleri de aynı anda görüntüleme desteği bulunuyor. İç kısmına geçmeden önce suya ve sıçramalara ve toza dayanıklı arkadaşlar. otuz dakikaya kadar maksimum altı metre derinlikteki bir suya karşı direnç gösterebiliyor. Bizlerin en dikkatini çeken ve en hoşumuza giden kısmı ise çip, yani işlemcisi arkadaşlar. A on beş işlemci bulunmakta. A on beş işlemcimiz iki adet performans çekirdeğine, dört adet de verimlilik çekirdeğine sahiptir. Gerçekten güçlü bir işlemci. Hem kamera için hem oyun ve telefonumuzun bize sunacağı performanslardaki işler için gayet başarılı bir işlemci diyebiliriz. Gerek kamerada bize sunulan film efektlerindeki modlar olsun, gerekse güçlü oyunlarda oyunlar ve programlar oynamak olsun, gayet kusursuz bir şekilde kaldırıyor diyebiliriz arkadaşlar. Oynatıyor diyebiliriz arkadaşlar. Kameradan da bahsetmişken hemen bu kısma da değinelim.
Arka tarafta iki tane kameramız bulunmakta. Çapraz bir şekilde konumlandırılmış. Bence bir farklılık olmuş. Alt alta iPhone on birdeki gibi yapsalardı belli bir fark olmayacaktı. Bu farklılık bence güzel olmuş. Kameramızın on iki megapiksel çift kamera sistemi bulunmakta. Geniş ve ultra geniş kameralardır. Geniş kameranın diyaframı bir nokta altı, ultra geniş kameranın diyaframı ise iki nokta dörttür ve yüz yirmi derecede görüş alanına sahiptir. Bu kameralarda iki kat optik uzaklaştırma, beş kat, beş kata kadar da dijital zoom bulunmaktadır arkadaşlar. Derinlik denetimine sahip ve portre modu bulunmakta. Çeşitli, çokça güzel ve kullanışlı modlar ve özellikler bizlere sunulmuş. Video kayıt özelliği ise True Depth kamera ise on iki megapiksel çözünürlüğe sahip, f iki nokta iki diyafram aralığında gelişmiş derinlik ve portre moduna da sahip. Gece modu, akıllı H D R dört modlarına ve benzeri çeşitli özellikler ve modlara sahip bir kamera bulunuyor. Bu kameralarda işte lens düzeltme, Quick Take Video, sinematik video stabilizasyonu, dört K bin seksen ve yedi yüz yirmi p, gece modunda hızlı çekim vesaire vesaire özelliklere sahip. Videodan bahsetmişken de video kayıt özelliği ise sığ alan derinliğinde derinliğiyle video kaydı için sinematik mod geliştirilmiş. Saniyede otuz kare bin seksen p özelliğinde çalışmakta. Dolby Vision ile saniyede altmış kareye kadar dört K H D R video kaydı alabiliyoruz arkadaşlar. dört K altmış F P S video kaydı demek gerçekten on numara demek. Bu iPhone dışındaki Android telefonlardaki gibi işte dört K, sekiz K video çekebiliyor diye sunulan bir özellik değil. Gerçekten dört K ve altmış F P S değerinde kaliteli bir video çekme, çekme özelliğine sahip. Bizlere bunu gerçekten sunuyor arkadaşlar. Videolar için daha önce de dediğim gibi optik görüntü stabilizasyonu bulunmakta. Geniş açı içinde bu var arkadaşlar. iki kat optik uzaklaştırma, üç kata kadar da dijital zoom bulunuyor. Quick Take Video saniyede yüz yirmi ve iki yüz kırk kare bin seksen p ağır çekim video desteği. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik arkadaşlar kamerada. dört K video kaydederken sekiz megapiksel aynı zamanda fotoğraf çekimi yapabiliyoruz. Video çekim esnasında, çekim sırasında bunu gerçekleştirebiliyoruz. Stereo kayıt özelliği var. Aynı zamanda stabilizasyon özelliğine sahip, hızlı çekim videolarda kaydedebiliyoruz. Video kayıt işlemleri genel, genel olarak video kayıt ve kamera özellikleri bu şekilde. Ama iPhone on üçte bizlere sunulan en iyi özellik ise bu sinematik video çekim özelliği. iPhone'un kendi sitelerinde ve reklamlarında kullandığı kısa film tarzında bir Suçlu Kim adlı video yayınladı ve bunu da tamamıyla iPhone'la çekmiş. iPhone on üçle çekmiş ve burada da o, o kısa filmi izlediğinizde kameranın Genel özelliklerini anlayabiliyorsunuz. Misal bir insanı odak noktasında tutarken arka tarafındaki bulunan her şeyi bulanıklaştırıyor ve bir tek parmak dokunuşunuzla bu odak noktanızı kesin bir şekilde seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz arka tarafı odaklayabilirsiniz, isterseniz de ön tarafı seçip odak noktasını oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten sinematik mod video çekenler için on numara bir özellik diyebiliriz. iPhone on üçte hala parmak izi okuyucu yok. Bence bu bir eksi diyebilirim. Çünkü Face I D veya PIN şeklinde açılan telefonlar çoğu kişi tarafından tercih edilmiyor. Şu zamanlarda misal veriyorum. Dolmuşta veya otobüste, serviste maske takmak zorunlu olan herhangi bir yerde telefonunuzu açmak, hızlı bir şekilde açmak istediğiniz zaman maskenizi çıkartmamanız gereken bir yerde maskenizi çıkartıyorsunuz. Parmak izi okuyucu olsaydı bu işlem hem bizim sağlığımız açısından iyi olurdu hem ise hızlı bir şekilde işlemimizi gerçekleştirebilirdik. Benim açımdan bu iPhone on üçte bir eksi arkadaşlar. Ama bu kadar özelliğe sahip olan bir telefon için çok ele alınacak bir eksi diyemeyebiliriz. Son olarak arkadaşlar güç ve pil kısmından bahsedeyim ve kutunun içeriğinden bahsettikten sonra da videoyu kapatabiliriz. on dokuz saate kadar video oynatma, on beş saate kadar da online video izleme, yetmiş beş saate kadar da ses, müzik çalma özelliğini bizlere sunmuş. on beş watt'a kadar MagSafe özellikli kablosuz şarj bulunmakta. U S B üzerinden bilgisayara veya güç adaptörüne bağlanarak şarj edebilirsiniz. Hızlı şarj özelliği de bulunmakta. yirmi watt veya daha güçlü bir adaptörle otuz dakikada yüzde elliye kadar şarj etme kapasitesine sahip. Yalnız arkadaşlar aranızda iPhone kullananlarınız varsa bunu biliyordur. Kutunun içinde adaptör bulunmuyor. Şarj adaptörü, şarj başlığı ne derseniz. Bu bulunmuyor. Bunu ekstradan siteden hızlı şarj adaptörü veya normal şarj adaptörünü satın alıyorsunuz. Kutunun içeriğinde bir adet iOS on beş yüklü iPhone on üç, bir adet U S B şarj kablosu ve belgeler şeklinde geliyor. Kutunun içeriği bu kadar arkadaşlar. Siz şarj başlığını dediğim gibi telefonu aldığınızda ekstradan sitesinden de şarj başlığını alıyorsunuz. Hızlandırılmış ya da normal olması lazım. Şarj başlığı yüz doksan dokuz iki yüz liradan başlıyor. Bu şekilde de bir fiyatı var. Bence daha önce şarj adaptörünüz iPhone için olanı varsa da dilerseniz onu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak iPhone on üçün özellikleri ve genel bakışı bu şekildeydi. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir. Bize sunulan iPhone on üçün genel tüm özelliklerinden sizlere bahsettim. Son olarak da fiyatından bahsedeyim. iPhone on üç burada gördüğünüz gibi başlangıç fiyatı on iki bin lira olarak gözüküyor. Süratini direkt geçiyorum. Burada direkt iPhone on üçü seçiyoruz. Buradan istediğimiz bir rengi seçiyoruz ve buradan da Kaç gigabayt olacağını seçiyoruz. Gigabaytlara göre fiyatlar da artış gösteriyor. Altlarında gördüğünüz gibi fiyatları yazıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt olanından seçiyoruz ve bize sunulan fiyat gördüğünüz gibi on iki bin liradır. Gereken işlemleri onayladıktan sonra ön siparişimizi verebiliyoruz. K D V ve yasal ücret dahil yaklaşık dört bin beş bin civarında bir K D V'si bulunmakta. Bu da gerçekten üzücü bir rakam. Evet arkadaşlar, genel olarak iPhone on üçü sizlere tanıttım. Umarım başarılı olmuşumdur. Umarım size önemli bilgileri, istediğiniz bilgileri verebilmişimdir. Ekstra sormak istediğiniz bir şey, videoda takıldığınız bir durum olursa yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Yararlı olduysam da videoyu beğenip kanala da abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerin sayesinde daha iyi videolar çekip daha hızlı bir şekilde gelişim sağlayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.